Şef, sen bu Hüseyin abine çok güvenin değil mi?
Evet. Nereden çıktı şimdi bu? Ne alaka ya? Bana bak. İçeride zaten başım büyük belada. Böyle abuk sabuk bir şeyse sakın beni yorma.
Abuk sabuk. Senin bu çok güvendiğin Hüseyin abi gitmiş Hazır'la anlaşmış, bizi satmış. Senin bundan haberin var mı?
Ne demek satmış? Ne diyorsun sen be?
Satmış. Kendi diyor, kendi ağzıyla anlattı. Bu gelmedi polislerin oraya. Ben pazarlık yaptım, ondan anlaştım dedi. Karakola gelmedi bu. O videoyu da oraya getirmedi. Ondan gitmiş hazırı karşılığına koymuş. Demiş böyle böyle. Sen böyle şeyler yapmışsın. Hazırda ne var ne yok, madeni, işi, her şeyi hepsini almış. Anlaşmış. Karşılığında hazır ne olacak? Çiv. Uçacak, özgür. Biz de böyle ağzımızı havaya açacağız. İpek ne olacak? Şef, İpek ne olacak? Biz o kıza söz verdik. Bunu hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum canım. Çok şükür daha o kadar bunamadık. Bir sakin olsan önce. Yani öyle bir şey mümkün değil. Yani Hüseyin abimin vardır bir bildiği. Ben konuşacağım, halledeceğim.
Bak ben anlamam. Ben anlamam şef. O videoyu ondan al. Bak o videoyu ondan al. Ben nasıl böyle bir hata yapayım ya? Ben nasıl böyle bir hata yapayım? Ben o kıza söz verdim. Ben o kadar dikkat edecekken nasıl böyle elimden telefon aldı? O an var ya ben dedim kesin bir şey yapacak. Böyle bir anda çat diye sildi. Şef sen bunu halledeceksin.
Halledeceğim diyorum Mahir'cim, halledeceğim. Sakin ol.
Halledeceksin şef. Halledeceksin tabii. Ama bak eğer sen de Hüseyin abiye uyur, onlara ortak olursan bana bir de selam verme. Okey. Anlıyorum. Onlar senin ailen. İpek de benim sevgilim. Ben seviyorum o kızı. Ben sevdiğim kıza bunu yaptırmam. Anlıyorsun? Git Hüseyin abine de aynen böyle anlat. Bak şef, çok ciddiyim. Dalarım.
Ya tam... Aa. Mahir. Mahir bir dur.